Hayvanlar Çiftliği 10. Bölüm. Aradan yıllar geçti. Aylar aylar, mevsimler mevsimleri kovaladı. Hayvanların kısa ömürleri tükendi. Eski nesilden, ihtilal günlerini yaşayanlardan sadece Clover, Benjamin, Kuzgun Moses ve birkaç domuzdan başka kimse kalmadı. Jones bile bir ıslah evinde yaşıyorken hayatını kaybetti. Snowball unutuldu. Clover şişmanlamış, adaleleri zayıflamış, gözleri sulanmıştı. Emeklilik yaşı geçeli 2 yıl olmasına rağmen henüz emekliye ayrılamamıştı. Çiftliğin bir köşesinde emeklilere yer ayrılması meselesi de kapanıp gitmişti. Napolyon 100 kiloyu aşan ağırlığıyla kocaman bir domuz olmuştu. Squealer da gözünün önünü göremeyecek kadar şişmanlamıştı. Sadece ihtiyar Benjamin hiç değişmemişti. Boxer'ın ölümünden sonra daha aksi ve içe kapanık olmuştu. Çiftlikteki hayvanların sayısı artmıştı. Sonradan dünyaya gelen hayvanlar için ihtilal boş bir gelenek, çiftliğe dışarıdan katılan hayvanlar için ise hiç duymadıkları bir şeydi. Çiftlikte Clover'dan başka üç daha vardı. Hepsi de iyi birer arkadaş olmalarına rağmen çok da aptaldılar. Hiçbiri alfabenin ikinci harfinden sonrasını öğrenemedi. Anlatılanları dinliyorlar fakat anlayıp anlamadıkları anlaşılmıyordu. Çiftlik eskiye göre daha refah içindeydi. Komşu çiftliklerden satın alınan topraklarla sınırlarını daha da genişletmişti. Yel değirmeni nihayet başarıyla tamamlanmış, biçer döver ve harman makinesine sahip olunmuştu. Whymper kendisine bir köpek arabası almıştı. Yel değirmeni elektrik üretmek için kullanılmıyor, sadece buğday öğütüyordu. Bu da iyi para kazandırıyordu. Hayvanlar başka değirmen bulmaya çalışıyorlar ve bu bitince dinamo buna koyulacak diyorlardı. Bir zamanlar Snowball'ın hayvanlara rüya gibi gelen haftada 3 gün dinlenme, elektrikle aydınlatılmış ahırlar, sıcak ve soğuk su tertibatlarından kimse bahsetmiyordu. Bunların hayvanizm ideallerine ters düştüğü söyleniyordu. Hayvanlar yoksuldu ama çiftlik zenginleşmişti. Elbette ki köpek ve domuzlar yoksullara dahil değildi. Bunlar diğer hayvanlar gibi çalışmamalarına rağmen daha refah içinde bir hayat sürüyorlardı. Squealer'a göre onların yaptığı iş diğerlerinkinden daha önemli ve mesuliyet isteyen bir işti. Mesela dosyalar, muhtıralar, müzakereler gibi zor ve esrarengiz işlerle meşgul oluyorlardı. Diğer hayvanların hayatı pek değişmemişti. Karınları her zamanki gibi açtı. Yine saman üzerinde uyuyorlardı. Suyu gölden içiyorlar, kışın soğuktan, yazın sinekten rahatsız oluyorlardı. İçinde bulundukları durumun Jones'un zamanından daha iyi mi yoksa kötü mü olduğunu hatırlamıyorlardı. Yalnız Benjamin hiçbir şeyin değişmediğini, yaşadıkları sıkıntının hayatlarının değişmez bir kanunu olduğunu iddia ediyordu.
Bununla birlikte hayvanlar böyle bir çiftliğe mensup olmaktan gurur duyuyorlardı. Çünkü İngiltere'de hayvanlar tarafından işletilen tek çiftlik kendilerininkiydi. Belki umutları gerçekleşmemiş, durumlarında önemli bir değişiklik olmamıştı ama kendilerini diğer hayvanlardan farklı hissediyorlardı. Çalıştıklarını kendileri için çalışıyorlardı. En azından iki ayaklı insanların kölesi değildiler. Yaz aylarının başlarında Squealer koyunları alıp çiftliğin öbür ucundaki kayın ağaçlarının bol olduğu bir yere götürdü. Uzunca bir zaman koyunlar geceleri de orada kaldılar. Sordukları zaman Squealer onlara yeni bir şarkı öğretiyorum diyordu. Bir akşam üzeri koyunlar geri geldiler. Hayvanlar onlara bakıyordu ki birden Clover'ın sesi duyuldu. Clover bir daha kişnedi. Bütün hayvanlar avluya koştular. Gördükleri şey karşısında hepsi şaşkınlıktan dona kalmıştı. İki ayak üzerinde yürüyen bir domuz. Bu Squealer'dı. Daha hayvanlar ne gördüğünü bile anlamamışlardı ki evin kapısı açıldı ve içeriden bütün domuzlar iki ayak üzerinde yürümeye çalışarak dışarı çıktılar. Bazıları birkaç adım adım atıp yine dört ayakla yürüyordu ama hemen toparlanıp tekrar iki ayağının üzerine kalkıyorlardı. En son kara horozun sesi ve köpeklerin havlaması duyuldu. Napolyon elinde bir kamçı olduğu halde mağrur bir eda ile dışarı çıktı. Etrafı bir ölü sessizliği kapladı. Hayvanlar dehşet içinde kalmışlardı. Avlunun etrafında dönüp duran domuzları ve Napolyon'u seyrediyorlardı. Nihayet ilk şaşkınlıklarını üzerinden atıp her şeye rağmen ne olursa olsun bir protesto sesi yükselteceklerdi ki birden koyunların sesi duyuldu. Dört ayak iyi, iki ayak daha iyi. Dört ayak iyi, iki ayak daha iyi. Dört ayak iyi, iki ayak daha iyi. Bu meleme 5 dakika kadar devam etti. Bu sırada da domuzlar eve geri dönmüşlerdi. Hayvanlar protesto için zaman bulamamışlardı. Clover Benjamin'in omuzuna dokundu ve onu geri çekti. Onu yedi emirin bulunduğu yere götürdü. "Bana okur musun Benjamin?" dedi. "Gözlerim zayıflamış, ben iyi seçemiyorum. Bu yedi emirde bazı değişiklikler mi olmuş?" Benjamin ilk defa prensiplerini bozarak duvarda bulunan emri okudu. Zaten orada sadece bir tek emir kalmıştı. Bütün hayvanlar eşittir. Fakat bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir. O günden sonra çiftlikte domuzların kamçı taşımaları, eve telefon çektirmeleri, insanlar gibi gazete okunmaları garip karşılanmadı. Bir hafta sonra çiftliğe birkaç araba geldi. Komşu çiftliktekiler ziyarete gelmişlerdi. Bütün çiftlik gezildi. Hayvanlar başlarını hiç kaldırmadan çalışmalarına devam ettiler. Domuzlardan mı yoksa insanlardan mı daha fazla korkmaları gerektiğini bilemiyorlardı. O akşam çiftlik evinden gürültülü kahkaha ve şarkı sesleri yükseliyordu. İlk kez hayvanlarla insanlar eşit şartlarda bir araya gelip eğleniyorlardı. Bu durum hayvanların dikkatini çekti ve ne olup bittiğini anlamak için avluya çıktılar.
Sessizce eve yaklaşıp pencereden içeri baktılar. Altı çiftçi ve ileri gelen altı domuz masanın etrafına oturmuşlar, hem iskambil oynuyorlar hem de şerefe kadeh tokuşturuyorlardı. Büyük testi elden ele dolaşıyordu. O kadar kendi alemlerine dalmışlardı ki kimse pencereden bakan hayvanları fark etmedi. Foxwood çiftliği sahibi Bay Pilkington ayağa kalkarak bir konuşma yapmak istediğini bildirdi. İnsanlarla hayvanlar arasındaki uzun zamandan beri devam eden güvensizlik ortamının ortadan kalkmış olmasına memnuniyetlerini dile getirdi. Zaman zaman yanlış anlamalar sebebiyle düşmanlık olmasa bile aralarında güvensizlik oluşmuştu. Bunun sebebi de insanlardı. Hiç araştırmadan hayvan çiftliği hakkında olumsuz kararlara varmışlardı. Ama artık bu şüphe dağılmıştı. Burada gördükleri şeylerden çok memnun olmuşlardı. Bütün çiftliklere örnek olacak şekilde bir disiplin ve çalışma temposu vardı. Aşağı sınıf hayvanlara yapılan birçok şey onlara yeni fikirler vermişti. Burada gördükleri şeylerin çoğunu kendi çiftliklerinde de uygulamak istiyorlardı. Sözlerini hayvan çiftliği ile diğer çiftlikler arasında olması gereken dostluğun önemini belirterek bitireceğini söyledi. Zaten domuzlarla insanlar arasında menfaat zıtlığı yoktu. Her ikisi de aynı şeyleri istiyorlardı. Emek meselesi her yerde aynıydı. Hatta bir de nükteli söz söyledi. Sizin uğraşmak zorunda olduğunuz ikinci sınıf hayvanlarınız varsa bizim de aşağı sınıf insanlarımız var. Sonra bu söze hep birlikte güldüler ve hayvanlar çiftliğinin saadetine kadeh kaldırdılar. Sonra Napolyon konuştu. Her zamanki gibi kısa ve öz. Eski anlaşmazlıkların bitmesinden memnun olmuştu. Ortalıkta dolaşan bazı çiftlikteki hayvanların ihtilaline imkan hazırlamak gibi sözler tamamen uydurmaydı. Onun istediği komşularıyla normal bir ilişki kurmaktı. Eski şüphelerin devam etmesine imkan bırakmayacağını, aralarındaki güvenin devam etmesine önem verdiğini söyledi. Çiftlikteki bazı hayvanlar alışkanlık olarak birbirlerine yoldaş diyorlardı. Ama artık bu da yasaklanacaktı. Bayrak direğinin yanındaki anlamsız hayvan kafatası önünde resmi geçit yapmak da iptal edilecekti. Üstelik bayrakta bulunan hayvan boynuzu ile ayağının kaldırılmış olduğuna dikkat çekti. Yalnız Napolyon, Bay Pilkington'ın yaptığı konuşmada bir şeye itiraz ettiğini bildirdi. Pilkington konuşurken hep hayvan çiftliği onlar söz etmişti çiftlikten. Oysa çiftliğin adı değişmişti. Bundan böyle hayvan çiftliğinin adı Beylik Çiftlik olmuştu. Napolyon sözlerini şöyle tamamladı. Bardaklarınızı iyice doldurun efendiler. Ben kadehimi beylik çiftliğinin saadeti için kaldırmak istiyorum. Aynı dileğe katılarak kadehlerini sonuna kadar içtiler. Fakat hayvanlar bu manzarayı seyrederken tam olarak anlayamadıkları bir şeylerin olduğunu, içeride bulunanların yüzlerine baktıkça bir şeylerin değiştiğini hissediyor fakat ne olduğunu anlayamıyorlardı. Konuşmalar bitince hayvanlar da oradan sessizce uzaklaşmaya başladılar.
Fakat 20 metre uzaklaşmamışlardı ki birden durdular. Evden gürültülü sesler geliyordu. Geriye dönüp tekrar içeri baktılar. Evet, şiddetli bir kavga gittikçe kızışıyordu. Bağırmalar, masayı yumruklamalar, birbirlerinden şüphelenmeler ve inkarlar. Karışıklığın sebebi Napolyon ve Pilkington'ın aynı anda maçı birlisi oynamasından çıkmıştı. Hepsi öfkeyle bağırıyor, hepsi de birbirine benziyordu. Artık domuzların yüzünde ortaya çıkan şeyin ne olduğunu da anlamışlardı. Dışarıdaki hayvanlar bir insandan bir domuza, bir domuzdan bir insana baktılar. Fakat hangisi domuz, hangisi insan ayırt etmeye imkan yoktu.